Sesler, sesler. Fışıltılar, fışıltılar. Evet neflerim. Bu sesler ne söyler? Bir bakalım mı? Evet. Neflerim. Şöyle söyleyeyim. Şurada yeni bir çantanız var. Bu çantanın içinde bir sürü yapacağınız işler var. Plan projeleriniz var. Bir kişiden destek alacaksınız. Siz bu kişiden aldığınız destekle kendi yolunuzda ilerleyeceksiniz. Ve şurada bir dişi var. Bütün dişlerini açmış, ısırmak üzere bekliyor. İki kişi konuşuyorlar. İki dişi. Sizi kıskanan ya da sizi çekemeyen iki tane dişi var. Ortak bakımdır. Herkes kendine göre alsın. Sizin kendiniz bir kızınız olabilir. Yani kendi çocuklarınız için yapmayacağınız bir şey yok. Bu dünyada onlar için yapmayacağınız bir şey yok. Daha çok çalışayım, daha neler yapabilirim. Yani bu çantanın içinde bir sürü biriktirdiğiniz, yapacağınız işleriniz var. Şöyle söyleyeyim. Güzel bir havadis alacaksınız. Bir haber alacaksınız. Ve bu haber bir kişi var burada. Size ulaşamıyor olabilir. Bu kişi bir başkasını kullanıp bu haber bununla yollayabilir. Neden direkt konuşmuyor derseniz, demek ki bu kişi kullanıp bu şekilde bundan size ulaşmaya çalışacak. Neflerim. Karşınız açık. Geleceğiniz açık. Yeni bir sayfa. Yeni bir hayat. Ve şurada görüyor musunuz? Bakın. Çok büyük bir fabrika var. İleride belki de o kadar çok hayatınız bir anda değişecek ki. Şurada büyük bir fabrika görüyorum. Bu fabrikanın bir sahibi var. Belki de bu kişi size çok büyük bir olanak tanıyacak. Ya da yeniden bir kişinin yardımıyla bu kişiden yani kalacak olan çok büyük bir fabrikaya belki sahip olacaksınız. Geleceğiniz o kadar açık ki. Kendi sıkıntılarınız var. Bu sıkıntılar sizi böyle yani yavaş yavaş aydınlanıyor. Bu sıkıntıları geride bırakacaksınız. Neflerim. Şöyle söyleyeyim, kocaman bir balık var. Balon balığı. Bu geçmişte yaşadığınız ne sorunlar varsa bunlar yavaş yavaş yok olacak. Çünkü demek ki birisi size zamanında hata yapmış ya da geçmişte birisi hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Ama bunlar değişecek ve bu kişi ağzını açmış böyle böğürüyor.
Yani bu kendi yaptığı hatasını çekecek. Kendini belki başka şekilde tanıtmış. Ve şurada kocaman bir kılıç görüyorum. Bir konuyu kesip atacaksınız. Şurada da elinizde bir kitap tutuyorsunuz. Yani herkesin kendine göre düşünceleri, geçmişte yaşadığı şeyler vardır. Sıkıntılarınız vardır. Bunu böyle direkt kesip atacaksınız. Şurada bir F harfi görüyorum. Görüyor musunuz? Bu sizsiniz. Sizin arkanızda bir sürü kişiler var. Belki de çok kişiye yardım edeceksiniz. Siz iyi bir yere geldiğiniz zaman siz çok kişiye belki de ekmek kapısı olacaksınız. Neflerim. Burada bir kişiyle el ele tutuşmuşsunuz. Yani bir düğüne gideceksiniz. Belki de bir düğün, evet bu nişan olur, kına gecesi olur. Güzel bir topluluk toplanmış. Şöyle söyleyeyim. Yani evliliğinizde mutluluğu yakalayacaksınız. Ve bir yerden bir yere taşınma bile yapabilirsiniz. Eğer durumunuz iyileştikçe siz çok güçlüsünüz. Güçlü olduğunuz için de düşerseniz kalkmayı bilen bir kişisiniz. Ve buradaki mutluluğu yakalayacaksınız. Tabii ki herkesin birlikteliğinde sorunlar çıkabilir. Bunlar aşılabilir. Neflerim. Bereketleneceksiniz yani. Ve buradaki fabrikayla da görün şurada kocaman bir fabrika var. Bu fabrikayla da çok kişi ekmek parası olacaksınız. Yani büyük bir kapı açılacak sizler için. Ve hayatınızda bu kılıçla beraber birçok şeyi atacaksınız, kesip atacaksınız. Yani yeni bir dönem başlıyor sizin için. Sabrettiğiniz ne varsa. Bunların hepsi bitecek. Ve bu kişi ne hata yaptıysa böyle böğürüp böğürüp ölsün. <laughs> Siz kendiniz farklı konuma geleceksiniz. Gerçekten bu fincan haykırıyor. Neden haykırıyor? Hayatınızda yeni sayfa açacaksınız. Bu elde edeceğiniz fabrikayla ya miras kalacak ya bir başkasından kalacak. Yani burada tanıştığınız kişi kimse bu plan projeyle bu çantadaki yapılacak olan işlerle çok büyük farklı yere geleceksiniz. Ve size zamanında hata yapmış birisi varsa bu kişi de böğre böğre ölecek. Yani pardon, mecazi anlam. Yani böğre böğre böğürecek. Siz arkanızda gelen şu kişilere ekmek kapısı olacaksınız. Sizin hayatınız çok farklı yerlere gidecek.
Ama ilk önce şuradaki bir düğüne katılacaksınız. Ya da bir nişan olur, bir kına gecesi olur ve eşinizle birlikte el ele vermişsiniz. Yani belki de eşinizle birlikte ya da beraber olduğunuz kişiyle bir dönemin sayfasını kapatacaksınız, yeni bir döneme başlayacaksınız. Ya da yani bir mutluluğu yakalayacaksınız. Ama hayatınızdaki sorunları geride bırakacaksınız ve yeni bir sayfa açıp daha bir güçlü ilerleyeceksiniz neflerim. Bu falımız da bu kadar. Firkat Ertan pardon 5837 YouTube adresimi bekliyorum neflerim. Her şey gönlünüzce olsun.